Merhaba arkadaşlar.
Ya dur.
Önce benim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane çaplanla beraber değilim. 1987'de mi çocuk gelmiş bir adım.
Oh yes. Oh yes.
Yes. Devam.
6'da da hadi 6'ya 22 geçe. Çünkü Tudu 12 saat oynadı. 2 saate.
Ne bölüm 1 ya, ben 3'teydim.
Bölüm biri merak ediyorum.
Bölüm 1 bok gibi. Bir şey kapatıyorum bak.
Kapat.
Kapatma, aç.
Hadi bir de şahane getir.
Hayır ya, hayır ya, hayır.
Hadi ben niye getirmiyorum işte?
Bak bir daha kaydedip çıkmazsam, bir daha kaydedip çıkarsam Allah belamı versin.
Sanırım ben
He, şöyle yapalım. Bizim kapı kendi karakterim değil ki. Harabe. Bir daha kaydetmeyip çıkarsam Allah belamı versin, hadi.
hiçbir
Hadi bak. Aman. İlk defa beni görebilir. Namı değer gölge hayalet. Kafamı sıkıştırıyor.
o ses neydi? Nerede neyse.
Hı? Oğlum 1 metre yerden düşüp de ölen ilk defa görüyorum.
Ama sırt üstü. Telaş. Telaş yok mu?
Önce gramofonu alalım. Hemen hemen gramofonu alalım.
Telaş yok mu?
Telaş yok, telaş yok, fucking yok. Saat var. Hemen şuradan iki tane kutu alalım.
Şu. Aldık. 3 tane aldım. 4 tane aldım.
Bir şey değil, bir şey değil. Fazla mal göz yakmaz.
Az
Ay doğarken gözlerimin okuyayım tüm benim. Amına koyayım tüm öğretmenlerim.
Tüm öğretmenler sever. Oğlum
Git. Yeter ya. Ay doğarken gözlerimin koyayım tüm İngilizce öğretmenlerinin. Fuck the bitch of man. I fuck the bitch of you. <laughs> Nasıl uçtum ama? Kimse de bana sormadı ne diye uçuyorsun diye.
Ne diyorsun?
Hadi lan orada. Niye uçtun? Söylesene. Ay aman Allah'ım.
Uy, bizim adam sırt üstü düştü. Oy!
Ama nasıl uçtum? Kabul et, mükemmel uçtum.
Bak bitch. Aynı matematik öğretmeni.
Bundan sonra bütün işim yukarıda olduğu için. Tıkı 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 tıkı. Ya Allah.
Niye uçuyorsun lan?
Ne bileyim lan ben.
İnsan gelemeyecek ki.
Tak tak. Hadi yiyorsa gelsin.
Bir saat.
Sen mal mısın be?
Çok. Ama doğarken gözlerimin ana koyayım tüm öğretmenlerin. Ya gelsin yiyorsa. Bir tarafı yiyorsa gelsin şimdi, tövbe estağfurullah. Lan kırın sen de. Özür dilerim, kıramadım. Teşekkür ederim ya. Şimdi değil, şimdi değil. Ya gelsin diyorsa bir insan yeter bu kadar da.
Burada şemsiyeyi alalım.
Şemsiye. Kapı ne alaka?
Kilitli.
Anlamadım. Ama anlamak da istemiyorum zaten.
Ben de anlamadım.
Dın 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 dın.
Götünü götünü.
Sen sus ya. Şak bir çak. Yapsana hadi. Devam et. Devam et. Devam et. Sana konuşan yok. Seni diyorum mantenin amına koyayım. İn aşağı iç evladı. Şunu.
İçten.
Mankenler beni dövecek. Mankenden dayak yiyen ilk insan olacağım. Hem de cansız.
Çıkıyor mu lan o?
Ha, iniyor.
Götü birazcık yüzüne benziyor da.
Gıdı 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 gıdı.
Arabasına çarp.
Ben yoldan geçen normal bir insanım.
Acaba araba çarptı sonra ne oluyor?
Bilmiyorum. Deneyelim. Ama önce
Arabayı kutu at. Arabaya bavul at.
arabaya bavul mu atayım?
Evet. Bence de atabiliriz. Ya oradan geliyor ya arkadan. Hep arkadan gelir.
Ne?
Abi biz ben durum ne mi?
Tamam yürü yürü. Şahane koydum bak.
Geliyorlar. Tok. Tok. İki tane çarptım birden. Ama hiçbiriniz görmediniz. Bak geliyor. Tok. Uy, araba benimle uçtu. Bir daha gelirken arabaya zıplayacağım. Buradan gelecekler tabii ki. Geliyor. Şak. Başka? Anneniz. Anneniz. Geliyor bir tane daha biliyorum. Geliyor, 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 geliyor. Gelmiyormuş. Çık çık. Son giden arabayı görmek istiyorum. Son giden araba mavi miydi yoksa kırmızı mı? Başka araba gelecek biliyorum. Sonrasında gittiğimi düşünüyorum. Abi bir geliyor. Aa bak. Ha geliyor. Tok tok. Çiu. Tok tok. Çiu. Tok. Çiu. <laughs> Bir tane daha geliyor mu arkada? Senden. Tamam be. Aha geliyor. Bir tane daha mı? Dun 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 dun. Şimdiden 11 dakika oldu ve ben hiçbir şey yapmadım. Tamam, tren nerede? Tren, tren. Canım de. Korktum lan. Şunu. Ya dur dur. Gireceğim, gireceğim. Ya dur, ya dur, gireceğim. Gireceğim dur. İşte bu. Otomatik olarak geri geliyoruz. Dur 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 dur. İstediğim yer değil burası. Tak. Şimdi. Ananı.
Şemsiye. Şemsiye.
Ne oldu bu?
Ben siyah masa ordusuyum.
والهندية مخيم بردخ نشكر يا مخية والنشكر ما عندها يزوار ازاي خنجرك شو بده؟
Ya.
İha demek istedim yani.
Ya. Atalım ona.
Kırdın kırdın.
Ay dördüncü 20. Bakayım tüm insanları.
Ay dede merhaba Zeyzok. Dedeşko. Delişko. Bebişko.
Dedeşko deme.
Çekilin biraz.
Bana dedeşko denen zamana koyarım.
Birazcık çekilin. Tom.
Daha falan ben kafa wow.
Ve birazcık çekilin.
Gel buraya, gel gel gel.
Bu oyunla ilgili bir şey fark ettiniz mi?
Şemsiye, şemsiye gücü.
Yani şemsiyesi geri zekalı.
Ben şemsiye.
Bu oyunda ne zaman bir saat olsa o saatte kalıyor. Hiç değişmiyor. Hiç anlamadım ben bu olayı.
Ben bu oyunu anlamadım. Anladın mı?
Anlamadım ya.
Sen ne anlamıyorsun? Bütün oyunu sen oynayan değil miydin? Hep.
Neresi?
Buraya giremeyeceğim mi sanıyorsun? Doğru sanıyorsun.
Kim?
Sen ben buraya giremem mi sanıyorsun? Yanlış sanıyorum birader. Kafanı vikerim yine de girerim.
Kafana da bir kere
Kafanı vikerim yine de girerim lafı geldi. Sonra dedi ki spikere senin ben ananı. Tak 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 tak.
Hangi yere çıkmış?
Bu arada beni izleyen yok diye sanıyordum.
İzleyen kimmiş?
45 tane izleyenim varmış. Abone olmuyorlarmış. Abone olmayanların kafasında kırıyormuş. Değil mi?
Şemsiye.
Şemsiyeli ol. Bu biraz abartı.
Arkadaşlar like atmazsanız
Veya abone olmazsanız yok olursun.
Şemsiye kafanızı kırarız tek tek.
Abartmayalım hayatım.
Abartalım Hamidiciğim.
Abonelerini.
Sadece kafalarını kırarız. Yani bu abartmak değil sonuçta da. Bana abone olma.
Arkadaşlar şaka yapıyoruz gerçekten.
Bana abone olanlar zihinsel engelli değiller.
Oyun.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Hile engelli olanlar, abone olmayanlar.
Fuat yeter. O kadar da değil.
Tabii.
<gasps> Ben buraya geldim.
Şişapon.
Şepon ne amına koyayım.
Grafon. Çal müziğini grafon. Attım. Helal.
Gramofon nerede? Çal!
Ne? Ay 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 ay. Muz lan bana. Sen? Ha sen elma ağacı, sen ne elma? Elma ağacı sen kız mısın?
O evlere bak.
Ya sana bir tane kutu lazım. Ya da bir tane eşya. Grafonu mu atacaksın?
Fuat abartma. Yukarıda bir tane şey vardı. Manken vardı, onu atacağım. Bu kadar basit.
Niye dur? Niye açtın?
Sana ne ya? Sana ne soruyorum be? Tamam mesaj çalma. Çalma lan! Ne koydum. Totoşa bak. Lazım oluyor diye gıcık attı.
<laughs> Gözüm kalktı.
Dönüyor mu bu?
Dönüyor.
Çok.
Manken neredesin lan?
Dönüyor mu uçuyor mu belli değil lan. Mankeni atacağım.
Nereye?
Makineye. Dursun diye. Sonra da gidip Victory'e gidip kilidi alacağım.
Victory kilit alacağız. İki zıplamamız olacak oyunda.
Kilidi zıplama kilitle mi yani?
Evet.
Anlamadım ben.
Hop.
Buraya! Çabuk aç! Şemsiyeyi aç aman.
Yes!
En azından buraya tutunduk ama. Papu.
Payapu.
Aç aç amına. Yeter yeter ya. Ama ben de gezmek istiyorum ya.
Sen bana paranı olmadığını söylüyorsun değil mi?
Evet abi. Ama ben de ünlü olmak istiyorum.
Ben ünlü olmak istiyorum.
Ailemi kurtaracağım. Beni birisi kurtarsın. Kendimi kurtaracağım. Bu hayatı kurtaracağım.
Bu bebeği kurtaracağım. Kendimi kurtaracağım. İşimi kurtaracağım. Kafamı kurtaracağım.
Ailemi kurtaracağım.
Sen.
Beni birisi kurtarsın.
Biri bizi kurtarsın.
Beni.
Beni biri kurtarsın. Bura nere lan? Yanlışlıkla bir yere geldim.
Payapu. Payapu. Payapu.
Hilal! Bak bizi temsil ediyor. Türkiye bayrağı.
Du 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 du. O sıra Akıncı çıkar.
Tamam tamam yeter.
O sıra içeride Akıncı vardır.
Ne var lan burada?
O sıra içeride Akıncı dans ediyordur.
Ben burada ne oldu? Dur be sen de. Ben buraya bakacağım. Bakacağım lan bakacağım.
Akıncı lan bu. Şimdi sen kapıyı dinliyorsun.
Hayır. Bakmamız gerek.
Şimdi sen ben sen deliden bakın.
Kapı deliğinden bakacağım ya.
Akıncı dans ediyor lan. Dı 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 dı. Ne okuyorsun lan?
Bir bakayım. Yanında cam gibi bir şey var sanki.
Akıncı dans etmiyormuş.
Bir şey var ya burada.
Akıncı dans etmiyor.
Bak ben buraya gireceğim. Sinirim bozuldu. Gireceğim ben.
Payapu.
Yok.
Şemsiyeyi hazırla, ben buraya giriyorum.
Şemsiye.
Şemsiye.
Allah burası neresi ben pek anlamadım.
Ben pek
Ama şurada bir şey var, o belli. Yokmuş. <laughs>
Rap TV.
Buraya Allah belanı versin ya.
açmıyordum. Ne?
Buraya gireceğiz. Buraya da gireceğiz. Ama önce şuraya girmemiz. Ama önce şuraya atlamamız. Sus lan sen de.
Sen hayır lan.
Sus.
Hayır.
Hiç insanlık kalmamış.
Brrr, ebili am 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 yes yes.
Senin hiç insanlık kalmamış.
<laughs> Brrr, ibili hop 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 hop. Öbübü öbübü hep. Ha yürü git.
Siyah masa örtüsü.
Şiyak. Özür dilerim gramofonim.
Hab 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 hab.
O da kıramadı. Özür dilerim şemsiyeciğim.
Hab hab.
Bu.
O da kıramadı. Ama en azından mantıklı bir yere gitti.
Hiçbir şey yok kan.
Çık çık. Ya oğlum. Bak çıldıracağım ha. Kafayı sıyıracağım en son dalacağım bu oyuna. Diyeceğim kim yaptı bu orospu?
Düt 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 düt.
Ya yürü git. Bu bölüm bu kadar. Oyun dışı kasma yapacağım.
Hayır.
Yoksa bu iş burada bitmeyecek.
Hadi görüşürüz.
Bitmedi. Beğen ve abone ol.